Sizlere Almanya Euskirchen'de orman içerisinde enfes bir restorandan bahsedeceğim. Eskiden göl kenarında diyorduk. Şimdi bu göl kurutuluyor. Buraya çocuk parkı yapılacakmış. Aileler için çok çok güzel bir haber. Euskirchen Nirvana'ya geldiğinizde sizi bambaşka bir atmosfer bekliyor. Mekana girdiğinizde böyle geniş bir salon ama salondan daha ziyade enfes mutfak ürünleri, ustalar, Türk lezzetleri ve tabii ki teras çok çok güzel arkadaşlar. Bugün hafta içi olmasına rağmen nasıl dolu olduğunu görüyor musunuz? Özellikle büyük gruplar için çok cazip bir mekan. Dış mekanı da var. Otopark problemi yok. Ama Euskirchen Nirvana'nın en önemli özelliği ne derseniz bana göre işletmecisi. Muhsin abi, nasıl başarıyorsun? Her masayla tek tek ilgilenmek ve herkesi memnun etmek.
Estağfurullah. Empati çok önemli. İnsanların yüzündeki tebessümü, mutluluğu görerek buradan gönderdiğim zaman da ben de mutlu oluyorum. En iyi şekilde ilgilenmek, ağırlamak elbette her zaman isterim.
Sizi Düsseldorf ve Köln'e de bekliyoruz.
İnşallah.